Benim transfer tahtası programında osurduğum iddiaları var.
Evet. Osuruk tahtası programı.
Ee, sürekli biraz geriye gidişi ee, ve Abdülkerim'in de...
Bak. Osuruk bu. Anladın mı? Hani ya orada ne sesi çıkmış biz de bilmiyoruz. Emre Gürkaynak duymadı. Ya Emre Gürkaynak durmayabilir. Bu osuruk olduğu gerçeğini değiştirmez.
Şimdi birincisi programda iki kişi var. Her bir kişi de altına şey yazmamış. Kardeşim Emre Gürkaynak mı osurdu acaba diye. otuz beş tane Erman Yaşar osurdu var.
Tarif edebilir miyim? Oynayabilir miyim Erman Yaşar'ı? Ve Abdülkerim'in de e, bak e, hani bir ı veriyor.
Egzej tıpkı
Hani Emre Gürkaynak osurduysa bile Emre Gürkaynak şöyle bak. Hani böyle bir osursa şöyle olur bak.
asıl öyle.
Erman Yaşar şöyle oluyor bak. Ve Galatasaray özellikle Nelson düştükten sonra Abdülkerim'in de e, oluyor. Herkes de Erman Yaşar'ın osurduğunu anlıyor.